Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El emsiletul muttaridetu min ma'lumi emril gaibi. El emsiletu örnekler, el muttaridetu aynı tarzda olan örnekler, min ma'lumi yani binay ma'lumunun emril gaibi, emri gaibin binay ma'lumunun aynı tarz olan örnekleri. Onların çekimlerinden bahsedeceğiz. Emri gaibten liyansur, bunu emsile-i muhtelifede okumuştuk. Buradaki li cazime harfidir. E, müfredde sondaki dammeleri hasfediyor, sükuna dönüştürüyor. Ef'al-i hamse dediğimiz yani e, yef'alani tef'alani, yef'alune tef'alune, bir de tef'aline. Bunlardaki sondaki nunu hasfediyor. Bakın görün, nunu hasfediyor. Ama cem ve nes nuna karışmıyor demiştik. Şimdi bu liyansur emri gaiptir ve binay malumdur. Yansur olduğu için liyansur binay e, emri gaib. Gaibe yapılan bir emir olduğu için gaibler toplamda altı tanedir. Üç tanesi müzekker, üç tanesi de e, e, müennes. Toplamda altı tane gayb, bir de mütekellim vahdehu, bir de mütekellim ma'al gayri var. Yani o yüzden <clears throat> muhatapları e, burada zikretmeyeceğiz binay malum ve binay meçhullerinde. Çünkü bu emr gaybe yapılıyor. <clears throat> Liyansur emru gaibin, gayip olan bir kişiye yapılan emirdir. Çünkü yardım etsin diyorsun. O binaun ma'lumun ve bunun yapılışı kim tarafından yapıldığı bellidir. Müfredun bir kişidir. Müzekkerun erkektir. Gaibun ve gaib biridir. Manası yardım etsin. Yardım etsin yani yardım etsin bir gayip er gelecek zamanda. Demek ki liyansur müfredi müzekkeri gayib içindir. Manası yardım etsin bir gayip er gelecek zamanda. Liyansura <clears throat> bu da tesniye müzekker ve gayib içindir. Manası yardım etsinler iki gayip erler e, gelecek zamanda. Liyansuru bu da cem'i müzekkeri gayib içindir. Manası yardım etsinler cem' gayip erler gelecek zamanda. Böylelikle emri gayip e, müzekker gayip e, emri gaybın e, müzekker gayip bölümlerini bitirdik. Şimdi müennes-i gaibeler e, bölümüne geçtik.
Litansur, bu da emri gayb, e, bu da bine mal, e, malumdur. O müfret müennes gaybedir manası. Yardım etsin e, bir gaybe avrat gelecek zamanda. Litansura, bu da tesniye müennesi gaybe içindir. Manası yardım e, etsinler iki gaybe avrat e, avratlar e, gelecek zamanda. Liyansurne, bu da cem'i müennesi e, gaybe içindir. Manası yardım etsinler cem' gayb avratlar gelecek zamanda. Şimdi bu emri gaibin nefs-i mütekellim vahdehu var. Bir de nefs-i mütekellim ma'al gayri var. Bunları zikretmemiş, direkt bine meçhule geçmiş. Halbuki bu emri gaiblerin nefs-i mütekellim vahdehu da var. Nefs-i mütekellim ma'al gayri için olan da var. Ve çok da kullanılıyor. Mesela Arap kelamında kullanılıyor. Mesela bir örnek örneği vereyim. Hani e, diyor lineteallem, öğrenelim. Linusghi mesela, kulak verelim. Yani bu gibi ifadeler Arap kelamında kullanılıyor. Madem ki kullanılıyor ki hatta kitaplarda karşımıza çıkacak yani. O zaman demek bunların e, binayım malumun <clears throat> e, nefs-i mütekellim vahde ve nefs-i ma'al gayri bu da var. O yüzden şuraya yazmışım. Li ensur, bu da nefs-i mütekellim vahdehudur. Emr gayb binay malum nefs-i mütekellim vahdehu manası yardım edeyim ben e, gelecek zamanda. Li nensur, bu da emri gayb binay malum e, nefs-i mütekellim ma'al gayri manası yardım edelim biz gelecek zamanda. Bunları da ezberliyoruz. El emsiletul muttaridetu min mechuli emril gaybi. Evet, şimdiye kadar binay emri gaybin binay malumunu işledik, bitirdik. Şimdi ise e, emri gaybin binay meçhulünde aynı tarz olan örneklere geldik. El emsiletu örnekler, el muttaridetu aynı tarz olan örnekler, min mechuli binay meçhulünün emril gaybi. Emri gaybin binay meçhulünün aynı tarz olan örnekleri. Bunların çekimini yapacağız. Binay meçhulünü yapmak için liyansur, bak y harfinde öte yapıyoruz. Sondan bir fetha yapıyoruz. Liyunsar oluyor. Liyunsar. Bu liyunsar emru gaibin, gaybe yapılan bir emirdir. Binaun meçhulun, binası meçhuldür. Kim tarafından yapıldığı belli değil. O müfredun bir kişidir, müzekkerun erkektir ve gaibun gayb bir kişi yapılıyor. Manası yardım olunsun. Mesela bak liyansur'da diyorduk yardım etsin. Burada yardım olunsun. Bir gayip er gelecek zamanda.
O zaman bu liyunsar müfred-i müzekkeri gayip içindir. Manası yardım olunsun bir gayip er gelecek zamanda. Liyunsara bu da tesniye müzekkeri gayip içindir. Manası yardım olunsunlar iki gayip erler gelecek zamanda. Liyunsaru bu da cem'i müzekkeri gayip içindir. Manası yardım olunsunlar cem' gayip e, erler gelecek zamanda. Böylelikle e, müzekker gayiplerin e, emri gayiplerin bine meçhulünü bitirdik. Şimdi e, emri gayib bine meçhul müennes gaybeleri okuyalım. Buna geçelim. Litunsar. Bu da müfred-i müennesi gaybe içindir. Manası yardım olunsun bir gaybe avrat e, gelecek zamanda. Litunsara tesnim müennesi gaybe içindir. Manası yardım olunsunlar iki gaybe avratlar gelecek zamanda. Liyunsarne e, cem'i müzekkeri gaybe içindir. Manası yardım olunsunlar cem gayip avratlar gelecek zamanda. Ve böylelikle müennes gaybeleri de bitirdik. Mütekellime geldik. Bak bine meçhulde mütekellimi söylüyor. Demek bine ma'mlar olması gerekiyor yani ya. Liunsar bu da nefsi mütekellim vahdehu içindir. Manası yardım olunayım. Yardım olunayım ben gelecek zamanda. Linunsar bu da nefsi mütekellim ma'al gayri içindir. Manası yardım olunalım biz gelecek zamanda. Evet, böylelikle emri gaybi de bitirmiş olduk. İnşallah bir dahaki dersimizde de e, bu sefer nehy gaib e, konusunu işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.